E, inek sütü hiçbir şekilde bunun yerini tutmuyor. Ve anne sütü başkasından da tedarik edilemez. Yani hı hı. doğum yapmış bir anneden elde edilebilecek bir şey. Bu çocuğu doğurmuş anne ve e, sütüyle beslemesi gerekir. Ama tabii cevap ne şekilde? Biz basın yayın yoluyla bunu takip ettik.
Takip ediyoruz.
E, zaten çok çocuğum var, o ölse de olur şeklinde bir yaklaşım gösteriyorsa eğer basına yansıdığı gibi gerçekten tüyler ürpertici bir yaklaşım hı hı. ve üzücü de bir yaklaşım. Bu istismarın artık son noktası.
Son noktası.
Yani bu istismar etmemek ya da bu istismar mı diye tartışmaya bile gerek yok. İkinci nokta da şu. Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan sürekli hafta sonunda bir nikah şahitliğinde gene söyledi. Hmm. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın oğlunun nikahında en az üç çocuk yapın şeklinde temennide bulunuyor. Hmm. Tabii ben e, pozitif bilimle uğraşan bir kişi olarak oturdum, irdeledim. Gerçekten Başbakan bunu ne amaçla söylüyor? Yararlı mı, hakikaten zararlı mı diye. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine baktım. Çünkü orada nüfus verileri vardır. Hangi yaş kategorisinde kimler, kaç kişi Türkiye'de bilinir.
Evet.
Şöyle bir mantıkla söylediğini tespit ettim ve ürkütücü bir durum. Diyor ki toplumumuz yaşlanıyor ve ileride farz edelim bugün beş milyon yaşlımız varsa on beş milyon yaşlımız olacak.
Olacak.
Bu kişilere toplumun bakabilmesi için, işte sosyal güvenlik sisteminde devam edebilmesi için genç nüfus sayısı artmalı, çalışan sayısı artmalı ve o nedenle de bol bol üremeliyiz. En aşağı üç çocuk yapmalıyız diyor.
Hı hı.
Ama bu tabii verdiği bazı ülkeler de var, işte Pakistan, Hindistan, Çin gibi ülkeleri de örnek veriyor.
Hı.
Sayısal olarak bakınca şu mantığı ortaya koyuyor. Yani nüfusumuz hem yaşlı nüfusumuz artacak hem de genç nüfusumuz artacak ve oran olarak genç nüfusun fazla olması için çok çocuk yapmamız lazım. Ama nüfusumuz hakikaten o zaman çok artacak. Halihazırda büyük bir işsizlikle zaten toplum karşı karşıya sıkıntı yaşıyor ve e, o zaman ne olacak halimiz, açıkçası ben dehşete düşüyorum.
Karşı karşıya. Dehşete düşüyorsunuz çünkü bu çocukları sahip olmak, dünyaya getirmek yetmiyor. Bu çocuklara birebir e, ilgi göstermek, eğitim vermek, değil mi?
Yani bir tıp adamı olarak şunu söyleyeyim, çocuk yapma kısmı belki de en kolayı.
E,
Asıl ondan sonrasında o çocuğu yetiştirmek, topluma faydalı bir fert haline getirmek zor olan kısmı.
zor olan kısmı. İh,
Ülkemizde de biraz ihmal edilen kısmı sanki o.
o. İhmal ve istismara açık durumlar diyorsunuz. Yaratmaya e, açık bir durum oluyor. Bu ihmal ve istismara da açık hale getiriyor anne babayı, çevreyi, çocuğu, değil mi?
Şöyle söyleyelim, şimdi anne baba olmak da kolay değil. Anne babaların da çok dertleri var ve bilinçli olmak kolay bir şey değil. Sonuçta daha çok okumayı ve kamuoyunu günceli takip etmeyi gerektiriyor.
Az çocuk sahibi olup onları istismar etmek de mümkün ama diğer taraftan çok çocuk sahibi olup da oradaki istismara bakınca bu taraftaki biraz daha ruhi istismar bölümüne kaçıyor ve diğeriyle kıyaslanmayacak ölçüde de hafif bile kalıyor. Ama elbette her ikisi de istismar, daha dengeli, yararlı bir toplum üretmek elbette bilinçli yaklaşımları da gerektiriyor.
Gerektiriyor diyorsunuz. E, cinsel istismarı biraz açın isterim. E, ben üniversiteden mezun olurken hukuk tabii ki dersimizde işte hocamız dedi ki bir tez, bir konu seçeceksiniz. Tez gibi düşünün bunu. Benim seçtiğim konu çocuklarda cinsel istismardı. Çok uzun yıllar önce hayrete düşmüştüm tabii ki, çok gençtim. Ve e, Türkiye'de ensestin bu kadar yaygın olduğunu ilk kez o zaman tüylerim ürpererek fark etmiştim. Bütün araştırmalar hani çok yaygın, çok yoğun ve bastırıldığını, örtüldüğünü ve çocukların e, da korkutularak işte annenin pasif istismarcı durumuna genellikle geçtiğini, sustuğunu, aile birliği dağılmasın diyerek çocukların hiçe sayıldığını üzülerek fark etmiştim. Neredeyse on beş yıl kadar önceki bir zamanda. Bugün de sanırım değişen pek bir şey yok. Cinsel istismar konusunda neler söyleyebilirsiniz? Aileleri de biraz bilinçlendirerek pasif istismarcıları pasif istismar durumundan çıkartalım isterim.
Şimdi cinsel istismar konusu, ben tıp fakültesini bin dokuz yüz doksan bir senesinde bitirdim ve doksan üç yılından beri adli tıpın içindeyim. Benim de asistanlık zamanımda, yani doksan dört doksan beş yıllarında dosya üzerinde gördüğümde şaşkına döndüğüm, bu kadar da olur mu dediğim bir olguydu.
Hmm. Hı hı.
Yani çok böyle umulmadık insanlardan çocuk sahibi olan genç kızların dosyalarını gördüm.
Hı hı.
O zamanlar bu kamuoyuyla pek bilinmez, paylaşılmazdı ve kitle iletişim araçları da bu denli etkili ve kuvvetli değildi, her yere ulaşamıyordu.
Bilinmez paylaşım.
Biz o zaman görürdük ve bu kadarı da olmaz derdik. Dosyada da raporumuzu yazar geçerdik. Şimdi kitle iletişim araçları yaygınlaştıkça ve güçlendikçe bu kamuoyunun gündemine gelmeye başladı.
Hı hı.
Gerçekten de eskiden de vardı. Şimdi belki de daha arttı ama en azından toplumda bilinirliği çok daha fazla arttı. Çok e, kötü bir konu ve e, bilinçli yaklaşmayı gerektiren bir konu.
Hı hı.
Basına, kamuoyuna yansıyan bazı olgularda da görülüyor. Yeri geliyor anne ya da baba pasif istismarcı durumuna da düşebiliyor.
Hı hı.
Bunun altında değişik etmenler söz konusu ama ekonomik etmenlerin de olduğunu da görüyoruz. Ee, bu konuda onları pasif istismardan nasıl koruruz kısmında herhalde ekonomik durumlarını düzelterek, ama ekonomik durumunu nasıl düzeltiriz kısmı zaten apayrı bir konu.
Hı hı.
Ama en azından böyle bir yola yöneldiklerinde çok sıkıntı yaşayacaklarını, ceza göreceklerini, belki de çocukların ellerinden alındığını bilirlerse belki o zaman korkup böyle şeylere yönelmiyor durumuna düşebilirler. Çok boyutlu, çok da sıkıntılı bir konu.
Sıkıntılı bir konu. Peki bir rakam verebiliyor muyuz artık? İşte mesela fiziksel istismar yüzde doksan sekizlerde diyebiliyoruz Türkiye'de. E, dayak neredeyse her evde var diyebiliyoruz. E, cinsel istismar konusunda mesela benim bildiğim bir e, rakam var. Beş çocuktan biri gibi. E, yani doğru mu bu, bu rakam mesela?
Şimdi çok tabii kıymetli çalışmalar yapılıyor. Dünyada da yapılıyor, Türkiye'de de yapılıyor. Hmm. Tıpta uzmanlık tezleri mesela. Artı sizin de yaptığınız gibi işte bir okul bitirme tezi gibi bir şey. Şimdi buralarda bazı sayılar ortaya çıkıyor ama bilinir ki cinsel konular Türkiye'de genel olarak sırf çocuğa yönelik değil, kapalı kalır.
Genellikle evet.
Yani ne kadarı ortaya çıkıyor diye bilindiğinde, tahmin edildiğinde buzdağının görülen kısmı denir. Yani buzdağının daha büyük kısmı aşağıda, görünen az kısmı yukarıda. Şimdi her çalışmada oranlar değişik çıkar. Bu cinsel istismar için de söyleyeceğim ama fiziksel istismarın algılanmasıyla da ilgili. Mesela bir erişkin bayana buna yönelik çalışma yaparlar. Derler ki eşiniz size şunu yapıyor mu? Birçoğu yapıyor der ve o istismardır aslında profesyonel bakış açısıyla. Halbuki şahıs onun hiç farkında değildir ve sorarlarsa direkt size istismarda bulunuluyor mu fiziksel diye, hayır bulunulmuyor der.
Hayır, bulunmuyor der.
O nedenle yapılan istatistiklerin, ortaya çıkan istatistiklerin ne kadar sağlıklı olduğu tam belli değil.
Değil.
Ama son zamanlarda özellikle adli tıp alanında çok başarılı tez çalışmaları yapılıyor. Ee, ilk ismini zikrettiğiniz Profesör Doktor Oğuz Polat da adli tıpın gündemine çocuğu getiren kişidir ve çok önemli çalışmalara imza atmıştır. Oranlar bu noktalara geliyor deniyor cinsel istismar konusundan. Bu tabii çok yüksek bir rakam ve ürpertici de bir rakam.
Ürpertici de bir rakam diyorsunuz. E, gerçeği de yansıtıyor olma ihtimali de yüksek anlaşılıyor.
Muhakkak, çünkü e, yapılan her çalışma cinsel istismarın çünkü şakası yok. E, verilen bilginin de pek öyle inisiyatif kullanılarak verecek bir bilgi olduğu yanı da yok. O zaman e, gerçek gibi gözüküyor.
Beş çocuktan biri evet ülkemizde diye veriyor araştırmalar. Şimdi peki e, ne yapacağız? E, bir çocuk evde istismar görüyorsa, e, fiziksel olabilir, duygusal olabilir, cinsel olabilir. Bu çocuk ne yapacak? Hangi durumlarda nasıl yardım edilebilir buna? Ailedeki e, istismar dışında kalan e, kişi, ebeveyn ya da işte yakın çevre. Çocuk bir şey yapabilir mi? İstismara zemin hazırlayan özel nedenler, özel faktörler var mı? E, çocuk mesela bir çocuk destek hattı var. Verebiliriz değil mi seyircilerimize?
Onu verelim.
Bir çocuk destek hattı var.
Çok yararlı bir hat.
Buradan e, yararlanabilir seyircilerimiz sıfır iki yüz on altı üç yüz iki doksan altı yirmi dokuz.
E, sıfır iki yüz on altı üç yüz iki doksan altı yirmi dokuz. Ben özellikle anneleri buradan uyarmak istiyorum. Çünkü anne, e, baba çok önemli ama anne e, pasif istismarcı olarak daha çok e, gözüken Türkiye'de bir figür. Anneler pasif istismarcı olarak kalmasınlar. Her şeye rağmen, yani ekonomik güçlük, belki işte e, yalnız başına hayat mücadelesi, ama çocuğu kurtarmak gerekiyor ve bence bu anneye düşüyor. Eğer çocuk baba tarafından ya da yakın bir aile çevresi tarafından istismara uğruyorsa anneler lütfen çocuk destek hattından yardım istesinler, kanundan yardım istesinler diyorum. Size bu soruları sordum ama bir seyircimiz sanırım bizi uzun zamandır e, bekliyor telefonda. Semra Al İstanbul'dan arıyor. Semra Hanım hoş geldiniz, anne olunca anladım. Buyurun efendim.
Aa, merhabalar.
Merhaba.
Ee, ben programınızı sürekli <clears throat> izliyorum. Ee, benim şu anda şöyle bir sorunum var.
Çok teşekkür ederiz.
dokuz yaşında bir oğlum var.
Maşallah.
Ee, aynı sınıftan aile olarak da görüştüğümüz e, bir arkadaşımız var.
Hı. Evet.
Ee, iki çocuk mesela ders çalışıyorlar. Birlikte birbirimize gittiğimiz zamanlarda yani odalarında ders yaparlarken boş bırakmamaya gayret ediyorum ve çocuğumla her şeyi konuşabilen bir anneyim.
Evet.
Birkaç e, hareketinden dolayı böyle bir tedirginliklerinin olduğunu, bir sıkıntısının olduğunu hissedip oğlumla konuştum.
Evet.
E, ikisi de erkekler. E, birbirlerinin e, cinsel organlarını ellediklerini, e, birbirlerini işte tanımaya çalıştıklarını, bundan e, biraz böyle zevk alır e, e, pozisyonda olduklarını oğlum bana anlattı ve bundan çok utanarak ve korkarak anlattı.
Hı hı. Evet.
Korkmaması gerektiğini, bana doğruları anlattığı takdirde ona hangisinin yanlış, hangisinin doğru olduğunu gösterebileceğimi ben ona bir şekilde izah ettim. Fakat anne olarak bir de erkek çocuğu olduğu için bir takım tedirginliklerim var.
Evet.
Nasıl hareket etmem lazım? Hani panik, gerçekten çok panikledim, korkuyorum da.
Normal sınırlar nedir?
Ama bilinçli bir anneyim.
Değil mi? Normal sınırlar nedir? Normalden uzaklaşan sınırlar nedir? Bu yaş akran istismarına giren durumlar nedir? Bunu öğrenmek istiyorsunuz sanırım.
Aynen evet.
Hı hı. Peki siz çocuğunuza ne dediniz? Ne önerdiniz?
Ben çocuğuma iki e, erkeğin veya iki kadının bu tip şeyleri yaşamasının normal olmadığını, e, toplumda bir düzenin olduğunu, bir anneyle bir baba nasıl varsa, yani bir kadınla bir erkeğin bir arada bir takım şeyleri yaşamasının doğru olduğunu, şimdi yani cinselliği tanıdıkları için çok meraklılar ve her şey çok göz önünde.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Sordukları sorulara mümkün olduğunca doğru bir şekilde ama anlayacağı kadarıyla cevap vermeye gayret ediyorum. Bilinçli de bir anneyim. En azından çocuğumu takip edebiliyorum.
Çok
Onunla konuşma şansım, öğrenme şansım var.
harika.
Şimdi bunu artıya çevirebileceğim için ne yapmam gerektiği konusunda profesyonel yardım almayı daha doğru buluyorum. Şimdi bir anne şeyiyle yaklaşmak çok farklı.
Çok, evet, doğru söylüyorsunuz. Gerçekten hem sorunuz güzel hem yaklaşımınız sağlıklı. E, uzmanımız değerlendirsin Semra Hanım ama çocuk ve cinsellik konusunu e, listemize aldık. Önümüzdeki haftalarda ayrıca işleyeceğiz. E, sıfır yaştan itibaren aklınızda bulunsun. Çok öpüyorum sizi ve oğlunuzu. Sevgilerimizle.
Şimdi biz e, benim o konuları biraz e, sonraya bırakalım.
Dönelim onlara da.
İsterseniz seyircimiz başka bir e, perspektif açtı bize. Okullarda e, işte ya da ders çalışırken evlerde akran istismarı. Bu da tıpkı cinsel istismar gibi e, son yıllarda daha çok konuşulabilen ve sanki daha çok hani sayıca da artış yaşanan bir e, kavram gibi. Ne dersiniz bu konuda?
Şimdi gerçekten seyircinin yaklaşımı çok bilinçli ve konuya çok müsbet noktadan yaklaşıyor. Önce o konuyu bir netleştirelim. Sonra akranlar arası şiddet için birkaç yorum yapayım.
Lütfen.
Şimdi dokuz yaşındaki çocuk tabii televizyon dizileri, programlar birçok şeyi görüyor, meraklılar. Ee, henüz daha ergen değiller ve çok da cinsel olarak zaten bir şey yapabilmeleri mümkün değil ama sonuçta merak ediyorlar ve yapılacak her türlü hareketin sonrasında etkisi olacaktır.
Tabii ki.
Ee, konuyu konuşmak, açık olarak konuşmak en doğrusu elbette. Bu konuda uyarılarda bulunmak da en doğrusu. Ama e, sonuçta çalışma ortamlarını ayırmak da mümkün olmayacağına göre belki daha biraz göz önünde çalışmalarına olanak sağlamak, onların merak ettiği konulara belki biraz açıklık getirmek ama bunun dışında da çok da bir endişeye kapılmamak belki yerinde olur. Çünkü bu meraklı bir dönem e, ve merak ediyorlar neyin ne olduğunu ve e, bu da normal gelişimin sanki bir parçası gibi.
Yerinde olur. Bir parçası anne de sağlıklı bir yol izlemiş.
Evet.
Paniğe kapılmasına gerek yok diyorsunuz.
Çok da paniğe kapılması uygun olmaz.
Uygun olmaz. Efendim kaldığımız yerden devam edeceğiz. Doçent Doktor Nevzat Alkan cevaplıyor. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Adli Tıp Anabilim Dalı öğretim üyesi, çocuk ve istismar konusunu tartışmaya kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.